Ankebut suresi 2 ve 3. ayet-i kerimelerde iman ettik demekle sorgusuz sualsiz, la yus'el bir şekilde ya hayat yaşayacağınızı, serbest bırakılacağınızı mı zannedersiniz der Kur'an-ı Kerim bize. İman ettik demekle keyfe mayeşa hayat yaşadığımızda yaşadığımızın karşılığını görmeyeceğimizi, ne yaparsak yanımıza kar kalacağını zannetme gafletinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. <clears throat> Değerli kardeşlerim, bugün kumar üzerine, zararlı alışkanlıklar üzerine hasbihal etmeyle ilgili konumuz var. Kısaca bahsedeyim. Akabinde konuşma adabını dillendiriyoruz birkaç haftadır. Perşembe derslerimizde, cuma vaazımızda da ifade etmiştik. Konuşma adabı, doğru konuşmayı, cennete en çok sebep olacak konunun iki dudağımız arasında önde kapı var ama dilin kendisi küçük, sebep vereceği, zarar vereceği, cehenneme sürükleyeceği pek çok konu olduğunu birkaç haftadır peyderpey irdelemeye çalışıyoruz. Öncelikle kumarla ilgili birkaç kelam etmemizde fayda var ki yanlış toplumumuzda, gençlerimizde maalesef zararlı alışkanlıklara meyledenler olabiliyor. Bu hatalara, günahlara, yanlışlara düşenler olabiliyor. Rabbim cümle hatalarımızı affeylesin. Yanlışa yöneldiğimiz ne var ise şayet, yanlış olan her konudan Rabbim bize soğukluk nasip etsin, onlarla aramızı açsın. Doğuyla batının arasını açtığı gibi günahlarımızla aramızı açsın. Rabbi Rahim olan Allah bizleri kendisine layık kul, Habibe dibine layık ümmet eylesin. Maide 90 der ki bize, estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan feçtenibuhu leallekum tuflihun. Feçtenibuhu der ki bize Maide 90. <clears throat> Ey iman edenler! Şarap, kumar, dikili taşlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Bugün adına toto mu dersiniz, loto mu dersiniz, piyango mu dersiniz, kumarın ne türlüsü varsa adını değiştirdiğinizde kumar olmaktan çıkmadığını aklımızda bir tutalım diye peşinen paylaşıyorum bunu. Adına bugün falanca bir isim, yarın başka bir isim koyduğumuzda kumar kumar olmaktan çıkmaz. Allah ve Resulünün hükmü sabittir. Günün isimlendirmelerine göre bugün farklı bir isim var. Bugün milli adını koydum, yarın başka bir isim koydum. Bugün toto dedim, yarın loto dedim. Adını her neyse. Rabbim her türlü pislikten, her türlü haram işle iştigal etmekten, haram kazançtan, adını öyle söyleyelim, nasıl ifade edeceksek, helalin dışına çıkmaktan muhafaza eylesin.
Bizi de nesillerimizi de. Kardeşlerim, dikkat etmemiz gereken bir konu var. Biz kendimizi rutin içerisinde işte ben camime gelirim, giderim, kendimi muhafaza ederim, kendimce bir hayat yaşarım, geride kalanlar ne hali varsa görsün gibi bir yanılgıya düşme lüksümüz yok bizim. Çoluk çocuğumuz, torunlarımız, komşularımız, mesuliyetimizde olanların her birinden hesap var Müslümanlar. Ben kendimi kurtardım ya çoluk çocuk da baksın başının çaresine. Bir defa geldi dünyaya, biraz keyfince hayat yaşasın. Bazen sözümüz değilse bile halimiz, tavırlarımız, kalimiz değil ama halimiz bazen bunu söylüyor. Ya bir defa geldi, bırak genç adamdır diyor. Genç adamdır, yapacak tabii diyor, hatta bir de normalleştirmeye çalışıyor, meşrulaştırmaya çalışıyor. Ondan sonra o genç adamı tutup sırat-ı müstakim üzere yaşantısını temin etmek neredeyse imkansız hale geldi. Yani kendi eliyle ateşe attı zaten. Ya bir defa geldi dünyaya, biraz gönlünü eğlendirsin, takılsın biraz dedi. İyilik yaptı zannetti güya. Ama Allah muhafaza, kendi vebalimizin haricinde bir de ayrıca bunun vebalini verme durumuyla Rabbim yüz yüze bizleri bırakmasın. Tehlikeli bir konu, dikkat etmek gerek. Yani özetle nasıl sonuçlanacağı belli olmayan, ihtimalli bir şeye bağlı olarak, taraflı, çift taraflı olarak mal vermek veya almak. Bir kısmı kazanacak, bir kısmı kaybedecek. Her türlüsü kumardır. Yeterince açık galiba anlaşıldığı şekliyle. Karşılıklı oynanan, işte ortak oynanan adı her neyse. Bir taraf kazanacak, az bir taraf kazanacak, pek çok taraf kaybedecek. Kumardır. Meysir ismine geçer. Hatta meysir parçalanmış olan bir hayvanın yedi parçası bir kişiye geçer, kişilere geçer. Üç kişi hiç hak almadıkları halde kaybederler. Tabir olarak böyle ifadeleri var. Terim mesele değil, kendisi lazım değil bize. Ölçü hak etmeden kazanç ve karşılıklı kumar diyeceğimiz oyun çeşitleri. Her türlüsü haramdır. Dün haramdı. Bugün haram, kıyamet sabahında da haramdır. Allah ve Resulü ne hüküm vermişse odur. Kişilerin tercihine, keyfine, zamanın değişmesine göre değişmez. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiğinde Müslüman olan kişiye iman ettim demek düşer, teslim oldum demek düşer. Allah ra'sı vel ayn der eskiler, başım gözüm üstüne. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiğinde bize yorum hakkı, ya şöyle de olsa efendim bu devirde de bunlar da olmaz ki. Söyleniyor değil mi? Zaman zaman diyoruz. Ya bu devirde de değil canım diyor adam. Niye? İşine öyle geliyor. Fısıldıyor usul usul nefsi. Kulağına usul usul fısıldıyor. Efendim bu devirde de olmaz ki. Şuradan işte az zamanda %1000 kazansan fena mı olur?
Sıcak geliyor değil mi paranın yüzü? %1000 kazansam fena mı olur? Usul usul fısıldıyor. Ondan sonra artık dilimden dökülmeye başlıyor. Ne diyorum? Ya bu devirde de bunlar olmaz ki demeye başlıyorum. Bir küldür, bütündür yani. Külli şeyin diyoruz ya, her şey, Allah her şeye kadir diyoruz ya, külli şeyin kadir, bütündür. İçerisinden bir parçayı almak, eksiltmek, beğenmemek. Müslüman olanın böyle bir tercihi, böyle bir lüksü yoktur. Rabbim ayaklarımızı sırat-ı müstakiminden ayırmasın, sabit kadem eylesin. İman ile doğrulduktan sonra kalplerimizi eğriltme ya Rabbi duasında bulunuyor Peygamberimiz, değil mi? Eğrilme durumu mu var? Yanlışa düşme durumu mu var? Bize usul öğretiyor asırlar ötesinden sevgili Peygamberimiz. Bize usul öğretiyor. Dualarınıza katın diyor bunu. Yani yaşantınız gereği hayatın <clears throat> lezzeti, debdebesi, cazibesi, şehveti, şöhreti, aklınıza ne geliyorsa, makamı, mevkisi, Çorlu'daki tarlası, Çeltik'teki hasadı, aklınıza ne geliyorsa, cebimize biraz para arttığı zaman meyledebiliyoruz başka taraflara doğru. Rabbim imtihan verdiğinde dayanacak iman kuvveti nasip eylesin. Altından kalkamayacağımız imtihanlarla imtihana tabi tutmasın bizi. Ve her durumda kendisine yönelen sabit kadem ayaklardan eylesin. Aceben li emril mu'min, inne emrahu kullehu hayr, ve leyse zâke li ahadin illa lil mu'min. İn esabethu serra şekara fekâne hayran leh, ve in esabethu darra sabara fekâne hayran leh. Peygamber Efendimiz ifade ediyor, buyuruyor ki, Müslümanlar, Müslümanın ilginç bir hali var diyor, kimsede yoktur bu hal. Sıkıntıya düştük, dara düştük, zora düştük. En ufak bir sıkıntıya düştüğümüzde feryadı figanı bastığımız oldu bazen, değil mi? Nereden geldi beni buldu? Bazen feryadı figanı bastığımız oldu, Allah muhafaza. Kalp hüzünlenir, göz yaşarır Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Ama bu kadar. Ötesi değil. İsyan etme hakkı yok. Çizgiyi aşma hakkı yok. Müslümanın sevinci de ölçülü, üzüntüsü de. Bu sebeple buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, Müslümanın kimsede olmayan ilginç bir hali vardır. Aceben li emril mu'min. İnne emrahu kulluhu hayır. Onun her hali hayırdır. Üzüntülüyken de hayırdır, sevinçliyken de hayırdır. Bir borcun vardı, borçtan kurtuldun, hastalığın vardı, hastalıktan kurtuldun, şifa buldun Allah'ın izniyle. Evladın oldu, torunun oldu, elinde bir miktar helal dairede para geçti, sevineceğin bir şeyler oldu neyse. Çeltikteki hasadın fazla mahsul verdi, Rabbim bereketini eksik etmesin. Sevineceğin bir şeyler oldu. Eğer ki şükrederse mümin kul, in esabetu serra şekara fekâne hayran leh. Eğer ki şükrederse Allah'a, hanesine hayır olarak yazılır o sevineceği konu. Mümine aittir bu hal. Mümin vasfıdır bu çünkü. Ama olur ya, denizler bile çarşaf gibi dümdüz değil, değil mi her zaman?
Kimi zaman dalgalanır, hırçınlaşır. Görüyorsunuz Karadeniz'i zaman zaman. Hırçınlaşır, 2 metre dalgalar olur. Dalgalıdır bazen. Hayat da böyle. Her zaman dört başı mamur, keyfe mayeşa, keyfim tıkırında rahat rahat böyle bir hayat olmayabiliyor değil mi? Bazen üzüleceğim oluyor. Bazen bugün çakı gibiyim, yarın iki büklüm karın ağrısından duramayacağım oluyor. Hasta oluyorum bazen. Bugün variyetim yerinde oluyor, yarın muhtaç duruma geliyorum. Rabbim rahmetini, bereketini, afiyetini eksik etmesin üzerimizden. Kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Bu aklınızda her zaman bulunsun. Sık sık katın dualarınıza. Rabbim kendisinden gayrısına muhtaç etmesin. Hani merde, işte namerde muhtaç olmak falan söylenir ya. Devir artık biraz farklılaşabiliyor. Rabbim merde yük etmesin bizi. Ceketimizi kendimiz giyebilecek durumda olalım. Yeterince açık anlattım herhalde. Elden etekten düşürmesin Rabbim. Kendisinden gayrısına muhtaçlık hissettirmesin. Eskilerin duasıyla yataklara yatırıp da kapılara baktırmasın. Çoluk çocuğum gelip bir bardak su verecekler mi diye. Öyle derdi büyüklerimiz. Her gün daha iyi anlıyoruz. Söylediklerinin, hadislerin hayata yansımış hali olduğunu, Peygamberimizin sözlerini adeta hayatlarına nakşetmişler. Afiyetten ayırmasın Rabbim. Erzelil umur diye ifade edilir literatürde, erbabının malumudur. Son dönemlerin düşkünlüğünden korusun Rabbim. Öyle ya, düşünsenize. Allah muhafaza. Kendi söküğümü, kendi işte ceketimi giyemeyeceğim. Suyumu kendim kaldıramayacağım. Söz meclisten dışarı tuvalet ihtiyacımı kendim göremeyeceğim. Allah muhafaza. Hep bir desteğe ihtiyaç duyacağım. Çoluk çocuğum gelip bakarlar mı? Komşularım gelip halimi hatırımı sorarlar mı diye bakar olacağım. Allah muhafaza. Rabbim elden etekten düşürmesin. Emaneti dirayetimiz, sağlığımız, şuurumuz yerindeyken alsın Rabbim. <clears throat> Değerli kardeşlerim, ayetlerden paylaşalım. Vaktimiz el verdikçe. Bize Kur'an-ı Kerim şöyle öğretiyor. Sana içkiyi ve kumarı sorarlar. De ki onlar da büyük günah, insanlar için bazı zahiri yararlar gözükür. Ama günahları yararlarından büyüktür. İçkinin haram olmasının ilk maddesinde. Ayette der ki başka bir ayette. Maide 90-91. <coughs> Şeytan içki ve kumar yoluyla aranıza düşmanlık sokar. Aranıza düşmanlık sokmak ister. Sizi Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Diye bitiyor ayet-i kerime. Aslında çok açık, yani tevile, yoruma gerek duymayacak fazla. Sizi Allah'tan alıkoyacak diyor. Allah'a yönelttirmeyecek sizi. Kendisiyle meşgul edecek, aklı Bulanıklaştıracak. Çünkü akli melekeler yerinde olmayacak. İradi melekelerin yerinde olmayacak. Kulluğunun farkında olmayacaksın. Allah'a olan mesafen artacak diyor yani. Her türlüsünden bizi de nesillerimizi de Müslümanlar dualarınıza yavrularınızı, çoluk çocuğunuzu katmayı unutmayın. Rabbim nesillerimizi Muhammedi ahlak ile ahlaklananlardan eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yavrularınızı, çoluk çocuğunuzu, torunlarınızı, komşularınızın çocuğunu fark etmez. Muhatap olduğunuz her kim var ise onları katın dualarınıza. İsmen katın, Allah size dua edecek melek göndersin. Bir Müslüman diğer Müslüman için dua edecek olduğunda Allah bir görevli melek gönderir. O melek der ki, Ya Rabbi bu kul diğer senin yarattığın diğer kul için ne istiyorsa, ne talep ediyorsa fazlasını ver Ya Rabbi. Bir taraftan neye vardık? Kendi duanızı garanti altına almak için başka kardeşlerinizin isimlerinizi katın dualarınıza. Madem böyle bir imkanımız var, Ya Rabbi bu kul senin yarattığın diğer kul için ne istiyorsa fazlasını ver Ya Rabbi. Dua edin Müslüman kardeşlerinize. Kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de isteyin. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Hiç kimse kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz. Tehlikeli bir konu. Hele çekilmemezlik, haset işin içerisine girdiği zaman başka bir hal alıyor. Allah muhafaza. <clears throat> Rabbim gönlümüzden geçeni hakkımızda hayırlı eylesin. Hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eylesin. Rızkına kani olmayı, şakir olmayı, şükredici olmayı nasip eylesin. Dikkat etmemiz gereken bir konu. Artık bir yıl daha sona eriyor. Rezzak-ı alem olan Allah'ın rızkından endişemiz mi var ki? Haşa. Efendim bir bilet mi alsam, işte piyango mu alsam, söyleniyor bazen değil mi? Televizyonlarda duyuyorsunuz. Büyük kesimlerden duyuyoruz bazen. Ya aldığımda onu hayra kullanacağım. İşte bir kısmını ihtiyaç sahiplerine vereceğim. İşte piyangodan para çıkmış olsa vesaire. Rabbim helal rızkımıza haram bulaştırmasın. Müslümanlar, hesap gününde amelleri suratına çarpılanlar sınıfında olmak istemeyen kişi, Rezzak-ı alem olanın, nimetin sahibi olan Allah'ın verdiği rızıklardan endişe ediyormuşçasına uzun kuyruklarda satılan biletleri görüyoruz. Nimet abla kuyruklarını görüyoruz İstanbul'da değil mi? Nimeti verenden sanki rızık endişemiz varmış gibi, Allah muhafaza. Alemlerin Rabbi olan Allah, Rezzak-ı alemdir aynı zamanda. Herkesin rızkına kefildir.
Ama kimse harama meyletmeyecek. Harama yönelmeyecek. Basit kazanca, kolay kazanca yönelmeyecek. Çoluk çocuğuna haram rızık yedirmeyecek. Ya eğer bana çıkacak olursa onu hayırda kullanacağım. İşte cami yaptıracağım, çeşme yaptıracağım, okul, hastane yaptıracağım. Sanki kara para aklama merkezi buralar. Allah muhafaza. Bu çok önemli bir konu, çok tehlikeli bir konu. Dikkat etmek lazım. Haram işle iştigal ederek helal daireye yönelilmez. Haram malla helale yönelilmez. Lağım suyuyla abdest, o da bir sudur değil mi? Lağım suyuyla abdest aldığınızda abdest almış olur musunuz? Allah muhafaza. İşin hadesten taharet boyutu var, necasetten taharet boyutu var, farklı kısımları var değil mi? İşin evveliyatı var. Haram ile helal iş görülmez. Lağım suyuyla aldığınız abdestin geçerli olmaması gibi haram parayla yapacağınız hayırı hayır olarak değerlendirmeyin boş yere. Rabbim harama tevessül ettirmesin, yönlendirmesin. Bile bile haramı kazancımıza bulaştırmasın. Farkına varmadan gayri iradi bir durum söz konusuysa Rabbim muhafaza eylesin, ondan uzaklaşmamızı nasip eylesin. Dünya <clears throat> bugün var, yarın yok. Kendimizi iyi korumak gerek. Hani malımızı koruyoruz. Hatta bankaların zırhlı kasalarına koyuyoruz bazen variyetimiz neyse. Arabalarımıza alarm taktırıyoruz, evimize kameralar taktırıyoruz. Malımızı koruduğumuz kadar, onları koruyalım diye dert edindiğimiz kadar kendimizi korumadığımız olabiliyor bazen. Hani sormuşlar ya, malınızı mı seversiniz, günahınızı mı? Yani servetinizi mi seversiniz, günahınızı mı? Demişler ki ya günahını kim sever? Kim sever günahını? Servetimi, malımı neyse kendi dairemde çalıştım, işte kendi çapımda işte evimi aldım, arsamı aldım, arabamı aldım, neyse kendime yetecek kadar, kimseye harama bulaşmayacak kadar, kendi kendime yetecek kadar durumum var. Ya çok zengin değilim ama kendime yetecek kadar. Rabbim kendisinden gayrısına muhtaç etmesin inşallah. Malınızı mı seversiniz, günahınızı mı? Günahını kimse sevmez. Allah dostu demiş ki, enteresan doğrusu. Sevdiğinizi burada bırakacaksınız, sevmediğinizi beraberinizde götüreceksiniz der hesap gününde. Günahlarla varmamak gerek Müslümanlar. Ettâibu minezzembi kemellâ zembeleh. Cumalarda her hafta duyduğumuzu hayatımıza tatbik etmek gerek can boğazdan çıkmadan önce. Haftaya değil ama şimdi. Hemen tövbe etmek gerek. Hatalarına tövbe eden kişi hiç hata işlememiş gibidir. Müjdesi verilmiş olan dinimiz var. Ne güzel bir dinimiz var. Ne güzel bir peygamber.
Hatasının farkına varabilmek, hatasına pişmanlık duyarak dönebilmek, bir daha yönelmemeye çalışmak, gayret etmek. Bir daha mı yanlışa düştüm? Yeniden yönelmek Allah'a, yine geldim ya Rabbi. Ben geldim Allah'ım. Kusurlarımla, noksanlarımla geldim ya Rabbi. Hatalarımla sana geldim Allah'ım. Sana tövbe ettim, günahlarıma pişman oldum ama bir daha nefsime yenik düştüm. Yine geldim ya Rabbi. Yönelmek lazım Allah'a. Hele şu anda uzun vakitlerde, uzun kış gecelerinde bu vakitleri hiç değilse bir sayfa Kur'an-ı Kerim okuyarak değerlendirmek mümkün. Gece imkanınız varsa Allah'ın huzurunda divana durmak mümkün. Yok mu sıkıntısı olan? Yok mu hastalığı olan? Yok mu Allah'tan bir beklediği olan? Yok mu çoluk çocuğuyla ilgili bir ihtiyacının karşılanmasını bekleyen yok mu içimizde? Allah'ın huzuruna durun divana. Serin seccadenizi geldim ya Rabbi deyin. Herkesin uykuda olduğu saatte Allah'a yönelin, huzurunuzu göreceksiniz o zaman. Ve üstelik denemesi bedava. Piyango biletlerinden, kumardan vesaire harama meylederek kazanç peşine düşmekten yönelin Allah'a, duyacağınız huzuru parasal karşılığını ölçemezsiniz. O lezzeti elinizi açın ya Rabbi deyin. Şu sıkıntım var, şu derdim var. Ya Rabbi ferahlık ver deyin. Afiyet isteyin Allah'tan. İnsana imandan sonra afiyetten daha büyük bir nimet verilmemiştir değerli kardeşlerim. Ama dikkat etmek gereken bir konu var. Hani Allah'a ve ahiret gününe iman edip de ahiretin var olduğuna inanıp da ahiret yokmuş gibi yaşama kısmını zihnimizde bir soru işareti olarak irdelememiz gerekiyor. Allah dostu hanım evliyalardan birisi Rabiat-ı Adeviye. Belki daha önce bahsetmişimdir. Sorar bir gün kalabalık bir mecliste, der ki Allah var mı? Bu nasıl sorudur derler ya, Allah olmaz mı? Allah tabii ki var. Allah yokmuş gibi yaşıyorsunuz da o yüzden soruyorum der. Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslüman ahiret yokmuş gibi yaşayamaz Müslümanlar. Yaptıklarından, yapması gerekirken yapmadıklarından hesaba çekileceğinin bilincinde yaşamalı Müslüman kul. Ne yapmışsam yanıma kar kalacak yanılgısında olmaz Müslüman kul. Kişinin kendisi mümin, işi münkir olmaz Müslüman kulun. Sözüm başka türlü olacak, eylemlerim başka türlü olacak. Yalan, yanlış, belki gıybet, dedikodu, Allah muhafaza. Rabbim her türlü maddi hastalıklarımıza şifa verdiği gibi kalbi marazlarımıza da şifa versin. Kalbi hastalıklarımıza da şifa versin inşallah. Hani girizgahta ifade ettiğim ayette Rabbi Rahim olan Allah buyurmuştu ya, iman ettik demekle hiçbir şey yapmadan öylece bırakılacağınızı mı zannettiniz? Diyordu ya ayet-i kerimede.
Hiçbir sorumluluk olmayacak. Ne yaparsan yanına kar kalacak. Kimin hakkına girdiysen, kime zarar verdiysen, kimin malına tasallut ettiysen yanına kar kalacak. Çoluk çocuğunun cebine bir miktar harçlık koyarak anne babalık vazifeni yapmış olduğunu zannetmek yanına kar kalacak. Düşünmeyecek miyiz ki hesap gününde bugün elimizden tutan evladımız, yavrumuz, torunumuz, çoluk çocuğumuz, yarın hesap gününde bugün elimizden tutuyorken yarın hesap gününde yakamızı tutarak babacığım, dedeciğim bana peygamberimi neden öğretmedin diye soracak diye düşünmez miyiz hiç? Karşılaşacağız bu durumlarla, yaşayacağız çünkü. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ferman buyuruyor. Asırlar ötesinden. Hepiniz maiyetinizdekilerden, mesuliyetinizdekilerden hesaba çekileceksiniz buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Eğer ben örneklik olarak evde sadece telefon, televizyon kumandasını göstermişsem çocuğuma, sadece telefon ekranlarında vakit geçirdiğimi göstermişsem çocuğuma, yarın yakama yapışması kaçınılmazdır değil mi? Allah muhafaza. Rabbim nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Malımızı, variyetimizi, maddi imkanlarımızı koruduğumuz kadar kendimizi de korumayı nasip eylesin. Nesillerimizi de korumayı nasip eylesin. Kişi kendi kötülüğünü bazen kendisi ister değil mi? Kendisine zulmeder bazen. Nasıl zulmeder? Kişi yaratılış gayesinin dışında hayat yaşadığı sürece, yapması gerekenleri yapmadığı sürece kendi azabının katmerlenmesini ziyadeleştirir sadece. Hesap gününde kendisini azaba sevk edecek unsurların artmasına sebep olur sadece. Allah muhafaza. Rabbim muhafaza eylesin. Doğruyu konuşmayı nasip eylesin. Doğru şekilde hareket edebilmeyi nasip eylesin. Kul âmentu billah sümmestagim. Allah'a inandım de, sonra da ok gibi dosdoğru ol ifadesinden hareketle sözümüzde, davranışlarımızda, halimizde, kalimizde eğrilik oluşturtmasın inşallah. Yaratılış gayemize göre yaşamayı nasip eylesin. Yaptıklarımızla yüzleşeceğimizi, iyi kilerimizin keşkelerimizden fazla olmasını nasip eylesin Rabbim. İyi ki şunu yapmışım, iyi ki şunları yardımda bulunmuşum, hayır hasenatta bulunmuşum, salih ameller işlemişim. İyi ki şunları yapmamışım, harama sevk edecek, yanlışa sevk edecek şeyleri yapmamışım diyeceğimiz iyi kilerimizin sayısını artırsın Rabbim. Keşkelerimizi azalttırsın inşallah. Keşke yapmasaydım, keşke şunlarla iştigal etmeseydim, keşke şunlarla arkadaşlık etmeseydim diyeceğimiz ne var ise. Sonradan <clears throat> pişmanlığı duyacağımız her ne var ise o keşkelerimizi şimdi azaltmayı nasip eylesin Rabbim. Can boğazdan çıkmadan hala fırsat var.
Rabbim kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Yaratıldığımız gaye üzere yaşayabilmeyi, bizde neyi görmeyi arzu ediyorsa onu ziyadeleştirebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Çoluk çocuğumuza, evladımıza, torunlarımıza, çevremize, arkadaşlarımıza bizi gördüklerinde Rahman'ı hatırlamayı, peygamberi hatırlamayı, dinin güzelliklerini hatırlamayı salık verecek, onlara örneklik teşkil edecek hareketlerimizi çoğaltmayı Rabbim nasip eylesin.